onuncu Eğitim Alayı, merhaba. Nasılsınız? Siz de sağ olun.
Fert Omza.
Albay Şerafettin Yılmaz, onuncu Eğitim Alay Komutanı. Değerli misafirler, muhterem anne ve babalar, kahraman Mehmetçikler. bin dokuz yüz doksan dörde iki tertip erlerimizin and içme törenine hoş geldiniz. Bu anlamlı günümüzü onurlandırmanızdan ve sizleri aramızda görmekten çok mutluyuz. Şahsım ve tüm arkadaşlarım adına şükranlarımı sunuyor, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Genç silah arkadaşlarım, birazdan milletimizin ve bağımsızlığımızın sembolü olan şanlı bayrağımız ve Türk Silahlı Kuvvetleri'nin onur timsali olan sancağımızın gölgesinde, şehitlerimizin manevi huzurunda, anne, baba ve misafirlerimizin şahitliğinde silah arkadaşlarınızla omuz omuza vererek gerektiğinde vatan, cumhuriyet ve vazife uğrunda seve seve hayatınızı feda edeceğinize namusunuz ve şerefiniz üzerine and içeceksiniz. İçeceğiniz bu ant, vatan ve millet sevgisi, vazife, namus ve şeref anlamında olup, dürüstlüğün, emirlere mutlak itaatin simgesi ve aynı zamanda kahraman Türk ordusuna mensup bir asker olduğunuzun kabul belgesidir. Askerlik andı ile kutsal vatan hizmetini sizden önceki büyüklerinizden devralacak, bu nöbeti en iyi şekilde tutacak, sizden sonraki kardeşlerinize gururla ve onurla devredeceksiniz. Hürriyet ve bağımsızlığımızın, toprak bütünlüğümüzün, laik, demokratik ve sosyal bir hukuk devleti olan Türkiye Cumhuriyeti'nin inançlı, kararlı bir savunucusu ve her an göreve hazır bir kanun ordusu olan Jandarma Genel Komutanlığı'nın bir ferdi olmaktan gurur duyun. Sevgili Mehmetçikler, bu kutsal ocakta Atatürkçü düşünce sistemi ışığında aklı ve bilimi rehber edinen, gönlü vatan ve vatandaş sevgisiyle dolu, milli, ahlaki ve insani değerlere bağlı, çevre bilinci gelişmiş, hukuk ve insan haklarına saygılı, aldığı vazifeyi vatanını en çok seven, görevini en iyi yapandır prensibiyle yerine getiren birer jandarma olarak yetiştiriliyorsunuz. Taşıdığınız üniformanın yüce milletimizin şerefinin simgesi olduğunu ve silahlı kuvvetlerin aynası olduğunuzu unutmayınız.
Bugün aramızdan ayrılacak sanatkar ve şoför erlerimiz, kullandığınız her türlü araç, gereç ve makinelere gözünüz gibi bakın. Tüm faaliyet ve çalışmalarınızda önce emniyet prensibini aklınızdan çıkarmayın. Değerli anneler, babalar, vatan görevini ifa etmek için bizlere emanet ettiğiniz evlatlarınız çok kısa bir sürede olağanüstü bir gayret göstererek sizlerin huzurunda and içmek için hazır bulunmaktadır. Bu görkemli tabloyu oluşturarak sizleri yüksek bir heyecan ve coşkuyla selamlayan evlatlarınızla ne kadar gurur duysanız azdır. Değerli eğitici arkadaşlarım, saflarımıza en son katılan gençlerimizin kısa sürede bu seviyeye gelmesindeki gayretleriniz her türlü takdirin üzerindedir. Hepinizi tebrik ediyorum. Sevgili Mehmetçikler, alacağınız her türlü görevi en iyi şekilde yapacağınızdan, doğruluk ve dürüstlüğü, hak ve adaleti daima rehber edineceğinizden ve andınıza sadık kalacağınızdan şüphem yoktur. Türkiye Cumhuriyeti sizlerin omuzlarında daima yükselecek, bayrağımız kutsal vatan toprakları üzerinde sonsuza kadar dalgalanmaya devam edecektir. Bu duygu ve düşüncelerle andınızın sizlere, ailenize, silahlı kuvvetlerimize ve yüce ulusumuza hayırlı ve uğurlu olmasını diler, gözlerinizden öperim.
Selam o muhteşem altın çağa. Selam destanlaşmış o eşsiz sancağa. Kalkın ey yurdaşlar, kalkın ayağa. Zafer müjdesi sancağım geliyor. Ey mavi göklerin beyaz ve kızıl süsü. Kız kardeşimin gelinliği, şehidimin son örtüsü. Işık ışık, dalga dalga sancağım. Senin destanını okudum, senin destanını yazacağım. Sana benim gözümle bakmayanın mezarını kazacağım.
Sancak, barışta alay ve tugay komutanlarının makam odasında, savaşta ise daima komuta yerinde bulundurulur. Sancağın savaşta alacağı yaralar, birlik için daima bir onur nişanesidir. Düşmanın eline geçmesi muhakkak görüldüğü zaman komutan sancağı yok eder. Sancak, alay ve tugaya ilk verilişinde, geçiş törenlerinde, sancağa madalya takma törenlerinde, Cumhurbaşkanı ve yabancı devlet başkanlarına yapılan karşılama ve uğurlama törenleri ile and içme törenlerinde açılır. Acemi erler sancak huzurunda and içerler. Sancağın rengi mübarek ecdat kanının rengidir. Kumaşı şehit tenidir. Parıltısı zafer ışığıdır. Ay yıldızı hürriyet ve istiklaldir. Yazısı kahramanlık ve fazilettir. Gönderi milli iradedir. Sırması şeref ve mesuliyettir.
Andın anlamını arz ediyorum. Türk Silahlı Kuvvetlerine katılan her asker eğitim merkezine gelişinden sonra temel askerlik eğitimini bitimini mütakip and içer. Tarihi zaferlerle ve kahramanlık destanları ile dolu olan asil Türk ulusunun bir ferdi olarak her hal ve şartta uğrunda binlerce şehit verilmiş olan millet, cumhuriyet, askerlik, sancak gibi kutsal değerlere sahip çıkmak ve icap ettiğinde bu değerler uğrunda can vermek için edilen bu yemine hayat boyu bağlı kalmak her asker için vazgeçilmez bir zorunluluktur. Arz ederim.
Dikkat! İleri bak! Sağa, sola dön! Silah ve arkadaş tut. Söyleyeceklerimi yüksek sesle tekrar et. Barışta ve savaşta, karada, denizde ve havada, her zaman ve her yerde, milletime ve cumhuriyetime doğruluk ve muhabbetle hizmet ve kanunlara ve nizamlara ve amirlerime itaat edeceğime ve askerliğin namusunu, Türk sancağının şanını canımdan aziz bilip icabında vatan, cumhuriyet ve vazife uğrunda seve seve hayatımı feda eyleyeceğime namusum üzerine and içerim. İleri bak, geriye dön. Yerlerinize marş marş.
Altı, sekiz ve onuncu bölükler. And içmek için yerlerinize marş, marş.
İleri, bak, sağa, sola, dön. Silah ve arkadaş tut. Söyleyeceklerimi yüksek sesle tekrar et. Barışta ve savaşta, karada, denizde ve havada, her zaman ve her yerde, milletime ve cumhuriyetime doğruluk ve muhabbetle hizmet ve kanunlara ve nizamlara ve amirlerime itaat edeceğime ve askerliğin namusunu, Türk sancağının şanını canımdan aziz bilip icabında vatan, cumhuriyet ve vazife uğrunda seve seve hayatımı feda edeceğime namusun üzerine and içerim.
Selam o muhteşem altın çağ. Selam destanlaşmış o eşsiz sancağa. Kalkın ey yurdaşlar, kalkın ayağa. Zafer müjdesi sancağım geliyor. Ey mavi göklerin beyaz ve kızıl süsü. Kız kardeşimin gelinliği, şehidimin son örtüsü. Işık ışık dalga dalga sancağım. Senin destanını okudum, senin destanını yazacağım. Sana benim gözümle bakmayanın mezarını kazacağım. Seni selamlamadan uçan kuşun yuvasını bozacağım.
Geliyor beşinci bölük erleri geliyor. Geliyor tarihleri yazanlar, yazdıranlar. Uygarlık anıtına ismini yazdıranlar. Geliyor üç kıtada düşmana saldıranlar. Geliyor denizleri ürkütüp yıldıranlar. Geliyor gök kubbeyi ışıkla dolduranlar. Geliyor haksızlığı ortadan kaldıranlar.
Geçiyor altıncı bölük erleri. Ordu millet geliyor devirleri aşarak. Türk ordusu geliyor tarihlerden taşarak. Geliyor zalimlerin bahtını yıkan ordu. Geliyor tarihlerin tahtına çıkan ordu. Kralların tacını alan ordu geliyor. Tarihte tek başına kalan ordu geliyor.
Geliyor yedinci bölük erleri. Karalardan fışkıran ordu geliyor. Denizlerden köpüren, coşan ordu geliyor. Göklerden şimşekleri aşan ordu geliyor. Atatürk'ün izinden koşan ordu geliyor. Geliyor gök kubbeyi ışıkla dolduranlar. Geliyor haksızlığı ortadan kaldıranlar.
Başlayayım mı? Geçiyor sekizinci bölük elleri. Geliyor tarihleri yazanlar, yazdıranlar. Uygarlık yanıtını ismini yazdıranlar. Geliyor üç kıtada düşmana saldıranlar. Geliyor denizleri ürkütüp yıldıranlar. Geliyor gök kubbe ışıkla dolduranlar. Geliyor haksızlığı ortadan kaldıranlar.
Hadi İbo, işine bak İbo.
Tarafa bak askerler.
Geliyor dokuzuncu bölük erleri. Karalardan fışkıran ordu geliyor. Denizlerden köpüren, coşan ordu geliyor. Göklerden şimşekleri aşan ordu geliyor. Atatürk'ün izinden koşan ordu geliyor. Kralların tacını alan ordu geliyor. Tarihte tek başına kalan ordu geliyor.
Geçiyor onuncu bölük elleri. Geçiyor süngüsüyle tarihi yazan eller. Geçiyor kükreyerek aslan gibi neferler.